Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 27 Nisan 3 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, haftanın ilk iki günü Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor olacak. Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken özellikle başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, paralar, ödemeler, alacak verecek banka işlemleri gibi konular haftanın ilk iki günü biraz daha sizi meşgul edebilir. 28'inden sonra Ay Başak Burcu'na geçecek. Dolayısıyla hafta ortasından sonra biraz daha kendinizi keyifli ve iyimser hissetmeniz mümkün. Özellikle kendi amaçlarınız, hedefleriniz ve idealleriniz için biraz daha fazla çalışabilirsiniz. İletişim trafiği de hafta ortasında artabilir. Ayın 30'undan sonra Ay teraziye geçecek ve hafta sonu özellikle görev ve sorumlulukların biraz öne çıkabileceğini işaret ediyor. Bunlar aileyle de ilgili olabilir. Aile büyükleri, ebeveynlerle ilgili konular da olabilir. Hafta sonu onlara zaman ayırabilirsiniz örneğin sevgili oğlaklar. Evet, bu hafta Boğa burcunda ilerleyen Güneş, Balık burcunda ilerleyen Neptün'le güzel bir açı yapıyor. Çocuklarınızla ilgili, onların eğitimiyle ilgili güzel, keyifli gelişmeler olabilir bu dönemde. Veya aileniz, çocuklarınız, yakınlarınızla böyle kısa bir tatil planlayabilirsiniz. Bir geziye çıkabilirsiniz örneğin. Bunlar da genel olarak sizin kişisel mutluluğunuzu arttıracak faaliyetler olabilir. Hafta sonunda 1 Mayıs'ta Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Merkür 8 Temmuz'a kadar uzun bir süre İkizler Burcu'nda kalacak. Bunun nedeni 19 Mayıs'la 12 Haziran arasında retro hareket yapacak olması. Bu nedenle uzun bir süre kalacak. 6. evinizde ilerliyor olacak. 6. evde sizin daha çok iş, çalışma, hizmetle ilgili konularınızı kapsıyor. Günlük hayatınız, rutinleriniz, çalışmalarınızla ilgili alanlar. Bu alanlarda Merkür biraz daha fazla zihinsel enerjinizi bu alana yöneltebileceğinizi gösteriyor. Kendinizi geliştirebilirsiniz, eğitimler alabilirsiniz, iş seyahatleri veya iş eğitimleri de gündemde olabilir bu dönem içerisinde. Evet, önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz